Ekmek öncelikle buğdaydan elde edilen bir ürün. Tabii beyaz ekmek mi, e, tam buğday unundan ekşi mayalı ek, üretilmiş ekmek mi derseniz tabii ki tercihim ekşi mayalı tam buğday unundan üretilmiş ekmek diyeceğim. Ekmek aslında e, hani enerji veren bir besin, özellikle karbonhidratlardan zengin ama bunun yanında işte B vitaminleri, posa da içerdiği için sağlığımızda önemli bir yer tutan. Ama tabii fazla ekmek tükettiğimizde, özellikle beyaz ekmek tükettiğimizde tabii kilo artışına, yağlanmaya neden olacaktır. O yüzden doğru tercih yapmak, doğru miktarda e, ekmek tüketmek sağlığımız için olumlu katkıları da olacak. Doygunluk sağlayacaktır öncelikle posa içeriğiyle. E, ekmek kilo aldırır ya da aldırmaz, ikisini de söyleyebiliriz aslında. Ölçülü tüketildiğinde kilo aldırmaz ama ölçüyü kaçırdığımızda, özellikle beyaz ekmek tükettiğimizde tabii ki kilo aldırır. Yani her ikisini de söyleyebiliriz. Beyaz ekmek mi, esmer ekmek mi ya da tam buğday unundan yapılan ekşi mayalı ekmeği ben daha çok öneririm. Ee, ekşi mayalı tam buğday unundan yapılan ekmeğin e, içeriğindeki posa miktarı daha yüksek olduğundan öncelikle doygunluk hissini artırır ve daha az tüketmemizi kolaylaştırır. Ayrıca e, içindeki ekşi mayadan dolayı gluteni daha kolay parçalamamızı ve sindirim daha kolaylaşacaktır. O yüzden tabii ki tercihimiz her zaman e, ekşi mayadan ve tam buğday unundan yapılmış ekmek, yulaf, çavdar ekmeği de tüketilebilir. Ekşi mayadan üretilmiş ekmeğin e, sindirimi daha kolay, tokluk hissi yaratıyor ve gluteni daha kolay parçaladığı için sindirim açısından daha kolaylık sağlıyor bize. Fırından ya da marketten alınması açısından son hani gündemimizdeki pandemi sürecinde tabii ki paketli ürün almak daha önemli ama temiz üretilmiş, uygun koşullarda üretilmiş ekmeği fırından da alabiliriz. Yine tam buğday, ekşi mayadan üretilmiş ekmek olursa. Diyet yaparken tabii ekmek miktarı kişiye göre değişebilir. Yani hani iri yarı, uzun boylu, bir seksen boyunda basket oynayan bir kişinin ekmek ihtiyacıyla işte emekli olan, evde oturan bir bayanın ekmek ihtiyacı daha farklı olacaktır. Kişiye göre değişir ekmek miktarı. Sadece ekmek demeyelim, biz ekmek yerine geçen yiyecekler de diyoruz. Yani ortalama yirmi beş gram bir dilim ekmeği işte bir kepçe çorbayla eşdeğer kabul ediyoruz. Ya da iki kaşık bulgur pilavı ya da iki kaşık makarnayla da yine e, o kadar ekmek yemiş oluyoruz. Çölyak hastaları bir kere buğdaydan yapılan hiçbir ürünü yememesi gerekiyor. Buğdaydan neler yapılıyor? Öncelikle ekmek ama onun dışında makarna, şehriye, bisküviler, hamur işleri, poğaça, börek gibi ya da e, buğday bazı şeylerin içine yapıştırıcı olarak da kullanılabiliyor. Örneğin e, işte hazır ürünlerde kıvam verici Ya da işte yapıştırıcı olarak. E, o yüzden çölyak hastalarının mutlaka e, iyi bir diyet uygulaması, e, bir diyetisyenden yardım alması, e, sağlığını olumlu yönde götürmesi açısından çok önemlidir. Gluteni tüketmemesi gerekiyor çölyak hastalarının. Çünkü gluteni e, sindiren enzim bu insanlarda olmadığı için e, bazı sağlık problemleri yaşayacaklardır. Özellikle çocuklarda büyüme gelişme geriliği ya da yoğun süren ishaller gibi sağlık problemleri yaşayacağı için mutlaka düzenli diyetlerini uygulamaları, glutensiz ürünlerden tüketmeleri. Glutensiz ürünler ne dersek en başta hani kolaylıkla uygulayacağımız pirinç mesela, gluten içermeyen bir besin, patates, kara buğday e, gibi yiyecekler, e, gluten içermeyen, hani tahıl yerine koyabileceğimiz yiyecekler olarak bunları e, yaşamlarına koyarak e, beslenmelerini sağlayabilirler. Ekmeğin hayatımızda önemi derken özellikle biz Türk toplumu ekmeği seviyoruz maalesef. Hani çok tüketiyoruz. Ee, Ölçülü olarak tüketildiğinde yine biraz önce söylediğim gibi tam buğday unundan ekşi mayalı üretildiğinde aslında doygunluk sağlayan, e, soframızda da yer verebileceğimiz, e, fiyat olarak da uygun bir besin, hani tokluk sağlaması açısından. O yüzden yer verebiliriz ama ölçülü olmak koşuluyla.